Merhaba arkadaşlar, Rasyonel Akademi YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi biz bu videomuzda size üslü sayılarla ilgili konu öğrenme sorularını çözeceğiz. Biliyorsunuz ki konu anlatım videomuzdan hemen sonra konu anlatımımızı destekleyen konu öğrenme sorularını yer veriyoruz. Ardından da bir videoyla da beceri temelli yani senaryo temelli sorulara geçiyoruz. Bu videomuzda konuyu kavramaya yönelik, konunun özelliklerini barındıran, konu özelliklerini pekiştiren sorulara yer verdik. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden soruları çözmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi konu öğrenme sorularıyla başlıyoruz. Konu öğrenme sorularında teker teker her bir özellik hakkında pratikler yapacağız. Bize x'in değerinin eksi 2 olduğu söylenmiş, y'nin değerinin eksi 3 olduğu söylenmiş, x üzeri y soruluyor. Konuyu anlatırken de söylemiştik, eğer bir harfin değerini yerine yazacaksak her zaman parantez yazacağız. Hele ki o harfin değeri negatifse. X'in değeri eksi 2 olduğu için ben x yerine eksi 2'yi parantezli yazıyorum. O halde eksi 2'nin eksi 3. kuvveti oldu. Üssümüz eksi olduğu için tabanı takla attıracağız ve sonra da 3. kuvveti alacağız. Negatif bir sayının üstü tekse sonuç eksidir. 1 bölü 2'nin 3. kuvveti ise 3 tane 1 bölü 2'nin çarpımı. Yani 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 1 bölü 8. O halde cevabımız eksi 1 bölü 8 olacak arkadaşlar. Bir sonraki soruya hemen geçelim. Hangisi doğrudur? Nelerin doğru olduğunu <clears throat> bakacağız. 5 üzeri eksi 2 'ye bakacağız. Eksi 4'ün eksi 3. kuvvetine bakacağız. Eksi 3 üzeri eksi 2'yi araştıracağız. Bir de 2 üzeri eksi 5'i araştıracağız. Bir bakalım bunların değerlerine. Bir kere üssümüz negatif olduğu için tabanı hemen takla attırıyor. Sonra karesini alıyorum. O halde bunun cevabı 1 bölü 25 olmalı. Demek ki bu yanlış. Üssümüz eksi olduğu için tabanı takla attırdım. Sonra 3. kuvvetine aldım. Negatif bir sayının üstü tekse eksidir. 1 bölü 4'ü 3 defa çarparsam 1 bölü 64'tür. O halde bu ifade de benim için yanlıştır. Yine üssümüz eksi olduğu için tabanımızı takla attırdım. Parantez karesini aldım. Çünkü parantezin üstünde bu ifade. Bunun değeri de artı 1 bölü 9 geldi. Demek ki Ceyhan şıkkı doğru oldu. Şunu da hemen bulalım. Üssümüz eksi olduğu için tabanı takla attırdık. Sonra 5. kuvvetini aldık. 1 bölü 2'nin 5. kuvveti de 1 bölü 32 oldu. 5 tane 2'yi çarparsak 32 eder. Ama burada eksi var. Demek ki bu da yanlış. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan seçeneği oldu arkadaşlar. Bize ne soruluyor ona bakalım.
Bize deniyor ki A ve B birer negatif tam sayı ise aşağıdakilerden hangisi pozitiftir? Şimdi eğer negatif bir sayının üstü çiftse sonuç artıdır. Biliyorsunuz ki harflere parantez koymazlar. Biz parantezli olarak düşünecektik. B'nin değeri de eksi, artı ile eksiyi çarparsak eksi olur. Ben pozitif arıyorum. Bu değil. Negatif bir sayının üstü tekse sonuç eksidir. Negatif bir sayının üstü çiftse sonuç artıdır. Eksi ile artının çarpımı eksidir. Bu da yanlış. Negatif bir sayının üstü çiftse sonuç artıdır. Negatif bir sayının üstü çiftse sonuç artıdır. Artının artıya bölümü ise artıdır. O halde doğru cevabımız Bursa seçeneği olacaktır. Unutmayın, bir harfin değerini yerine yazarken sorunun yazarı o harfe parantez koymaz. Biz parantez koyarız. O yüzden de burada parantez aramayacağız. Direkt negatif bir sayının üstü çift, negatif bir sayının üstü tek, negatif bir sayının üstü çift, negatif bir sayının üstü tek diye düşüneceğiz. Bir sonraki soruya bakalım. Bize şu söyleniyor. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi 1 bölü 625 sayısına eşittir? Önce 25 üzeri 25'i düşünelim. 25 nedir? 5 üzeri 2'dir. O halde 25 yerine 5 üzeri 2 yazalım. 5 üzeri 2'nin 25. kuvveti. Kuvvetin kuvveti üzerinde kuvvetler çarpılır. Bu durumda 5 üzeri 50. Ancak 5 üzeri 50 1 bölü 625 etmez. O zaman bu yanlış. Bursa'ya bakalım. 25 üzeri eksi 25. Yani bu 25 yerine 5'in karesini yazarsak 5'in karesinin eksi 25. kuvveti. Yine kuvvetin kuvveti üzerinde kuvvetler çarpılır. 5 üzeri eksi 50 olur. 5 üzeri eksi 50 de 1 bölü 5'in 50. kuvvetidir. 50 tane 5'i çarparsanız 625'ten çok çok daha büyük bir sayı elde edersiniz. Demek ki bu da değil. Ceyhan şıkkına bakalım. Ceyhan şıkkı 4 tane 5'in çarpımıdır. 4 tane 5'i çarparsak 625 eder. 1 bölü 625 etmez. Üssümüz eksi olduğu için tabanı takla attırdık. Sonra 4. kuvvetini aldık. 1'in 4. kuvveti 1'dir. 5'in 4. kuvveti ise 625'tir. 5 kere 5 25. 25 kere 5 125. 125 kere 5 625. O yüzden doğru cevabımız Denizli seçeneği oldu arkadaşlar. Bir sonraki soruya hemen bakıyoruz. A'nın değeri eksi 2'ymiş, B'nin değeri eksi 3'müş. A üzeri B artı B üzeri A'yı soruyor. Ne demiştik? Bir harf eğer negatifse o harfin değerini yerine yazarken parantez yazacağız. O yüzden de A yerine eksi 2'yi parantezli yazdım. B'nin eksi 3 olduğunu yazdım. Artı B yerine eksi 3'ü parantezli yazdım. A'nın eksi 2 olduğunu yazdım. Üssümüz eksi olduğu için tabanı takla attırdım. Sonra 3. kuvvetini aldım. Üssümüz eksi olduğu için tabanı takla attırdım. Sonra karesini aldım. Negatif bir sayının 3. kuvveti eksi 1 bölü 27 oldu. Negatif bir sayının üstü çiftse sonuç artıdır. Ve bu durumda pardon şurası 2 idi. Burası 2 olunca ne olacak?
2'yi 3 defa çarpınca 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 olacak. Tamamdır. Negatif bir sayının üstü çiftse artıdır. 1 bölü 3'ün karesi de 1 bölü 9'dur. Yapmamız gereken şey payda eşitlemesiydi. O halde payda eşitlemesi yapıyorum. Burası eksi 9 gelecek arkadaşlar. Artı burası 8 çarpı 1'den 8 gelecek. 8 çarpı 9 72 ortak payda olacak. O halde bizim cevabımız eksi 1 bölü 72. Yani doğru cevabımız Adana seçeneği gelecek arkadaşlar. Bir sonraki soruya bakalım. Bize diyor ki K ve M birer tam sayıdır. K üzeri M eğer 16 ise K artı M aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi hangi üslü sayıların değeri 16 eder? Gelin bakalım. Bir kere 16'nın birinci kuvveti 16 eder. Bu tamam. 4'ün ikinci kuvveti de 16 eder. Bu da tamam. 2'nin dördüncü kuvveti o da 16 eder. Bir de burada üssümüz çift olduğu için 4'ün ikinci kuvveti 16 edebileceği gibi eksi 4'ün de ikinci kuvveti 16 eder. Eksi 4 çarpı eksi 4 artı 16. Yine üssümüz çift olduğu için eksi 2'nin de dördüncü kuvveti yine 16 eder. 4 tane eksi 2'yi çarpın. 4 eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2. 4 tane eksi 2'yi çarptığımızda yine artı 16 sayısına ulaşırsınız. Şimdi bu durumda A artı B 17 olabilir. Zaten şıklarda 17 yok. A artı B 6 olabilir. Tamam. 6 olabilir. Yazdık. İkisinin toplamı eksi 2 olabilir. Bu da tamam. İkisinin toplamı artı 2 de olabilir. Bu da tamam. Yani bu K, bu M, bu K, bu M. K artı M 6 olabilir. K artı M eksi 2 olabilir. K artı M artı 2 olabilir. Ama bulduğumuz değerlerden 0 olamaz arkadaşlar. Geldik bir sonraki soruya. 224,1000'de 5 ondalık gösteriminin çözümlenmiş şekli aşağıdakilerden hangisidir? Neydi bu? Birler, onlar, yüzler. O zaman 2 çarpı 100 artı 2 çarpı 10 artı 4 çarpı 1, yani birler basamağı olduğu için. Onda birler 10 üzeri eksi 1, yüzde birler 10 üzeri eksi 2, binde birler 10 üzeri eksi 3. 0 çarpı 10 üzeri eksi 1 dememe gerek yok. 0 çarpı 10 üzeri eksi 2 dememe gerek yok. Çünkü 0 yutan eleman olduğu için 0. Ve 5 çarpı 10 üzeri eksi 3. O zaman 5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Şimdi çözümlenmiş hali hangisine benziyor? Ceyhan seçeneğine benziyor. Evet, doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Bir sonraki soruya bakalım hemen. Bize diyor ki 3 üzeri 8 santimetre uzunluğundaki bir tahta parçası 9 eş parçaya ayrıldığında her bir parçanın uzunluğu nedir? Eğer bir tahta parçasını 9 eş parçaya ayıracaksak o zaman her bir parçanın uzunluğu için bu tahta parçasının uzunluğunu 9'a böleriz. 9 3 üzeri 2 demektir. Tabanları aynı olan üslü sayılar birbirine bölünürken ortak tabanda üsler çıkarılır. O halde bizim buradan cevabımız 3 üzeri 6 olur. O halde bir parçanın uzunluğu 3 üzeri 6, doğru cevabımız Bursa olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki soruya bakalım. K, L, M, N sayıları verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Gelin K, L, M, N sayılarını bulalım. Öncelikle K sayısı için üsler aynıysa çarpma işleminde tabanlar çarpılır, ortak üs yazılır. Yani 10 üzeri 5. L sayısı 2 üzeri eksi 1 yukarı 2 üzeri artı 1, 5 üzeri eksi 8 yukarı 5 üzeri 8 diye çıkartırım. Çünkü paydadaki üslü bir sayı paya çıkarken her zaman üssünün zıt işaretlisi olarak çıkar arkadaşlar. Bir kere 3 üzeri 0'ın değeri 1'dir. 1'in çarpmada bir önemi yoktur. Tabanlar aynıyken üsleri toplarsam 2 üzeri 8 çarpı 5 üzeri 8 olur. Eğer üsler aynıysa tabanlar çarpılır. O zaman bu ifade 10 üzeri 8 olur. Şimdi geldik M'ye. Yukarıdaki ifadeye baktığımızda tabanlar aynıyken üsleri toplarız. O halde 15 üzeri 6 bölü. Yine tabanlar aynıyken üsleri toplarız. Bu durumda 5 üzeri 6. Bölme işleminde üsler aynıyken tabanları birbirine böler, ortak üssü yazarız. O halde bu durumda 15 bölü 5 üzeri 6. Yani 3 üzeri 6. Şimdi geldik N sayısına. N sayısı için aşağıdaki üslü bir ifade yukarı çıkarken üssünün zıt işaretlisi olarak çıkar. Yine aşağıdaki üslü bir ifade yukarı çıkarken üssünün zıt işaretlisi olarak çıkar. Bu durumda 2 üzeri 8 çarpı 5 üzeri eksi 1 çarpı 2 üzeri eksi 3 çarpı 5 üzeri 6. Şimdi tabanlar aynıyken çarpma işleminde üsler toplanır diye biliyoruz. 2 üzeri 5. Yine tabanlar aynıyken çarpma işleminde üsler toplanır, 5 üzeri 5. Üsler aynıyken tabanları çarpabilirim. O zaman 10 üzeri 5 olacaktır arkadaşlar. Şimdi K, L, M, N sayılarını bulduğumuza göre bakalım şıklarda ne diyor? K ve L sayılarının çarpımı 14 basamaklıdır. K sayısı neydi? K sayısı 10 üzeri 5'ti. L sayısı neydi? 10 üzeri 8'di. Bunları çarparsam 10 üzeri 13 eder. 10 üzeri 13 demek 1'in yanına 13 tane 0 at demek. O halde bu durumda 1'in yanına 13 tane 0 atarsanız 14 basamaklı bir sayı elde edersiniz. Bu doğru. L sayısının K sayısına bölümü negatiftir. L sayısı nasıl bir sayı? Pozitif bir sayı. K sayısı nasıl bir sayı? Bu da pozitif bir sayı. İki pozitif sayıyı birbirine bölerseniz negatif değildir. İki pozitif sayıyı birbirine bölerseniz pozitiftir. O yüzden yanlış olan şık Bursa.
K ile N sayıları birbirine eşittir. K 10 üzeri 5, N de 10 üzeri 5. Bu doğru. L ve M sayılarının çarpımının son 8 basamağı 0'dır. Şimdi L sayısı 10 üzeri 8, M sayısı da 10 üzeri 3 üzeri 6. O zaman 3 üzeri 6 çarpı 10 üzeri 8 demek 3 üzeri 6'nın sağını 8 tane 0 at demek. Yani bunun sondan 8 basamağı 0'dır. Bu da doğrudur arkadaşlar. O halde yanlış olanı soruyor. Doğru cevabımız Bursa seçeneği oldu. Pekala, şimdi bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Bir sonraki soruda ne demiş bir ona bakalım. 16 üzeri eksi 8 çarpı 1 bölü 64 üzeri eksi 6 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir kere buradaki ifadede 16'nın 2 üstü 4 olarak yazılması gerekiyor. O halde 2 üzeri 4 üzeri eksi 8 çarpı 1 bölü 64 için de 64 2 üzeri 6 demektir. Dolayısıyla ben burada 64 yerine 2 üzeri 6 yazarım ve bunun da eksi 6. kuvveti demiş. Kuvvetin kuvveti üzerinde kuvvetler çarpılır. O halde 4 ile eksi 8'i çarparsam eksi 32 olacaktır. Biliyorsunuz ki aşağıdaki üslü bir sayı yukarı çıkarken üstünü zıt işaretlisi olarak çıkar. Bu da 2 üzeri eksi 6'nın eksi 6. kuvveti olur. O halde bu durumda 2 üzeri eksi 32 çarpı 2 üzeri çarparsam artı 36 olacaktır. Tabanlar aynı iken üstler toplanır. O halde eksi 32 artı 36 yani 2 üzeri 4 olacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımızın Ceyhan seçeneği olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bir sonraki soruda bize bu şekilde bir ifade vermiş. Bir kere ben burada şunu görüyorum. Bize verilen bu ifadelerin üstleri eşit. O halde üstleri aynı olan sayılar, üslü sayılar çarpılırken tabanlar çarpılır. Yani bu ifade 3 çarpı 5'in 2x'inci kuvveti olacaktır. Çarpı 15 üzeri x eşittir. 225'in de 15'in karesi olduğunu biliyoruz. O yüzden de 225 yerine 15'in karesi yazdım. 15'in karesinin 3. kuvveti dedim. Dolayısıyla bu ifade 15 üzeri 2x çarpı 15 üzeri x eşittir. O halde kuvvetin kuvveti üzerinde kuvvetler çarpılacağı için 15 üzeri 6 geldi. Tabanları aynı olan üslü sayılar çarpılırken üstler toplanır. Bu durumda 15 üzeri 3x eşittir 15 üzeri 6 olur. İki tane üslü sayıların eşitliğinde eğer tabanlar eşitse üstler de eşittir. O halde 3x'in değeri 6. 3x'in değeri 6 ise x'in değeri buradan 2 gelecektir. Yani doğru cevabımız Bursa seçeneği olacak arkadaşlar. Bir sonraki soruya bakıyoruz.
Bir sonraki soruda 0 tam onda 2'nin 2 bölü 10 olduğunu biliyoruz. O halde 0 tam onda 2 yerine 2 bölü 10 üstü 3 eşittir 5 üzeri a yazdık. Ardından buradaki ifadeye baktığımızda 2 bölü 10'u eğer sadeleştirirsek 1 bölü 5 olacaktır. 1 bölü 5 de 5 üzeri eksi 1 demektir. O halde 5 üzeri eksi 1'in 3. kuvveti eşittir 5 üzeri a gelecek. Kuvvetin kuvvet üzerinde kuvvetler çarpılır. O halde 5 üzeri eksi 3 eşittir 5 üzeri a olur. Tabanları aynı olan üslü sayıların eşitliğinde a'nın değeri buradan eksi 3 gelir. Demek ki a'nın değeri eksi 3 olacak. Şimdi gelelim b'yi bulmaya. Öncelikle biliyorsunuz ki bu ifadede 1 bölü 3 üzeri 5 ifadesinde 3'ü eğer yukarı alırsam 3 üzeri eksi 1 olur. O halde bu 3 üzeri eksi 1'in 5. kuvveti eşittir. B üzeri 1'i eğer yukarı alırsam B üzeri eksi 1 olur. Bu da B üzeri eksi 1 olacak. Bu durumda yine kuvvetin kuvveti özelliğinde kuvvetler çarpılır. 3 üzeri eksi 5 eşittir B üzeri eksi 1 olacak. Şimdi ben bunu 3 üzeri eksi 1 şeklinde yazmam lazım. Bunu 3 üzeri eksi 1 şeklinde, ya daha doğrusu b üzeri eksi 1 olduğu için bunu da o şekilde getirmem lazım. O halde ben bunu 3 üzeri 5'in eksi 1. kuvveti diye yazarsam, çünkü çarpıldığı zaman eksi 5 eder. O halde bu da b üzeri eksi 1 olur. Şimdi buraya eğer dikkatli bakacak olursanız bu da b'nin eksi 1. kuvveti, bu da 3 üzeri 5'in eksi 1. kuvveti. O zaman bu durumda b ile 3 üzeri 5'in birbirine eşit olduğunu söyleriz. Demek ki b'nin değeri 3 üzeri 5'miş diyebiliriz. Soru bize b bölü a'yı soruyor. Yani 3 üzeri 5 bölü eksi 3'ü soruyor. Bir kere artının eksiye bölümü eksidir. Tabanlar aynı iken üstler çıkarılır. 3 üzeri 4 olur. Buradaki 4'ün buradaki eksiye bir etkisi yoktur. O halde eksi 3 üzeri 4'ün değeri 81. O halde doğru cevabımız eksi 81, yani Adana seçeneği olur. Bir sonraki soruya bakalım. Üslü bir ifadenin değeri ne zaman 1 olur? Bir kere biliyorsunuz ki sıfırdan farklı her sayının üssü sıfırsa sonuç 1'dir. O zaman üssümüz 0 olabilir. 1'in her kuvveti 1'dir. O zaman x artı 5 1 de olabilir. Bir de eğer x artı 5 ifadesi eksi 1 ise üssümüzün de, yani x artı 2'nin de çift olması gerekir. Eğer x artı 5'i eksi 1 yapan x değeri x artı 2'yi de çift yapıyorsa o zaman bunu x'in değerleri arasında kabul edebilirim. Artı 5'i bu tarafa attığım zaman x'in değeri eksi 6 olur.
Peki buradaki x'in değeri olan eksi 6 x artı 2 ifadesinde x yerine yazıldığında çift oluyor mu? Eksi 6 artı 2 eksi 4. Eksi 4 de zaten çift bir sayı. O zaman ben bunu x'in değerlerinden sayabilirim. Eğer x yerine eksi 6 yazdığımda üst çift olmasaydı o zaman ben bunu saymayacaktım x'in değerleri arasından. O halde bunu diğer tarafa atarsam x'in bir diğer değeri eksi 4 çıkar. Artı 2'yi diğer tarafa atarsam x'in bir diğer değeri de eksi 2 çıkar. O halde biz burada x'in 3 tane değerini bulduk. Bize x'in değerlerinin toplamını sormuş. X'in değerleri toplamıysa eksi 6, eksi 4 daha eksi 10, eksi 10, eksi 2 daha eksi 12. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli seçeneği olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki soruya bakalım. Çok büyük bir sayı bu biliyorsunuz. Önce sıfırları sayıyorduk. 6 tane sıfırı var. O halde 289 çarpı 10 üzeri 6. Şimdi 289 çarpı 10 üzeri 6 şıklarda yok. Peki şimdi verelim, buradan virgülü kaydırma işine geçelim. Eğer virgül burada olursa virgül bir basamak sola kaydığında 28,9, virgül bir basamak sola kaydığında onun kuvveti artar. O halde bir basamak sola kaydığı için onun kuvvetini 1 arttıracağım. 10 üzeri 7 olacak. Yani 28,9 çarpı 10 üzeri 7. Böyle bir ifade var mı? Ceyhan şıkkında 28,9 var ama eksi 7 yazıyor. O yüzden Ceyhan olmayacak. Peki 0,289'u görüyorum. Bir de 2,89'u görüyorum. Virgülü bir basamak sola daha kaydırıyorum. 2,89 olur. Bir basamak daha sola kayınca onun kuvveti 1 artar. O yüzden 10 üzeri 8 olur. O yüzden Bursa şıkkı da elenmiş olur. Virgülü bir basamak daha sola kaydıralım. 0,289 olacak. Bir basamak sola kayınca onun kuvveti 1 artacak. O yüzden de 10 üzeri 9 gelecek. Yani 0,289 çarpı 10 üzeri 9 doğru cevabımız Adana seçeneği oldu. Bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Öncelikle virgülden sonraki basamakları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane basamak var. O halde 138 çarpı 10 üzeri eksi 6. Şimdi virgülümüz burada. Virgülümüz buradayken virgül buraya gelmiş. Yani şu tam da şurada virgül olmuş. O zaman benim virgülüm bir basamak sola kayacak. Virgül bir basamak sola kayarsa onun kuvveti 1 artar. Eksi 6'yı 1 arttırırsam 10 üzeri eksi 5 olur. O halde 13,8 çarpı 10 üzeri eksi 5. Demek ki buradan A'nın değerinin eksi 5 olması gerekir. Doğru cevabımız da Adana seçeneği olacaktır.
Bir sonraki sorumuza geçtik hemen. Bize diyor ki aşağıdakilerden hangisi bu ifade sayısına eşit değildir? Önce virgülden sonraki basamakları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Virgülden sonra 8 basamak olduğu için 625 çarpı 10 üzeri eksi 8 yazıyorduk. Şimdi bir kere 625 çarpı 10 üzeri eksi 8 o halde Adana şıkkı olabilir deriz. Virgül burada şu anda bir basamak sola kayarsa 62,5, bir basamak sola kaydığında onun kuvveti 1 artar. Eksi 8'i 1 arttırırsam eksi 7 olur. 62,5 çarpı 10 üzeri eksi 7 olur ama 6,25 değil. O halde doğru cevabımız Bursa. Buna eşit olmayacaktır. Peki şöyle düşünebiliriz. Virgül buradayken bir basamak sağa kayarsa, bir basamak sağa kayması demek burada görünmez bir sıfır hemen bunun yanına gelecek demek. Yani 6250 olacak bu. Virgül bir basamak sağa kaydığı için onun kuvveti 1 azalır. Eksi 8'i 1 azaltırsam eksi 9 olur. Yani bu şıkta bana verilen sayıya eşit bir şıktır. Bir sonraki soruya bakacağız. Şimdi öncelikle sıfırları sayalım. Tam 4 tane sıfırı var. O yüzden de bu durumda bu ifadeyi 157 çarpı 10 üzeri 4 diye bir yazalım. Şu anda virgülümüz burada. Ben bu virgülü eğer 2 basamak sola kaydırırsam 1,57 olur. Virgül 2 basamak sola kaydığında onun kuvveti 2 artar. O yüzden 10 üzeri 6 olur. O halde demek ki A'nın değeri buradan 6 geldi. Şimdi bunun virgülden sonraki basamaklarını sayıyorum. 5 tane basamağı var. O yüzden de ben bunu 172 çarpı 10 üzeri eksi 5 diye yazdım. Benim virgülüm burada. Virgülün buraya gelmesi lazım. Yani 2 basamak sola kayması lazım. Eğer virgül 2 basamak sola kayarsa 1,72 olur. Eğer virgül 2 basamak sola kayarsa onun kuvveti 2 artar. Eksi 5'i 2 arttırırsam eksi 3 olur. O zaman bu durumda A'nın değerini 6, B'nin değerini ise eksi 3 bulduk. Soru bize A eksi B'yi yani 6 eksi eksi 3'ü sormakta. Bu durumda 6 artı 3'ten bizim yanıtımız 9 yani Denizli seçeneği olacaktır. Bir sonraki soru. Bize diyor ki bilimsel gösterimi 2,847 çarpı 10 üzeri 6 olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle virgülü 3 basamak sağa kaydırırsak 2847 olacak. 3 basamak sağa kayınca onun kuvveti 3 azalır. Bu da 10 üzeri 3 demektir. Bu da 2847 sayısının sağına 3 tane sıfır at demektir. Yani 2847'nin sağına 3 tane sıfır attım. 2847'nin sağına 3 sıfır atılmış hali Adana şıkkında var. O yüzden doğru cevabımız Adana oldu.
Şimdi öncelikle sayımızın virgülden sonraki basamaklarını bir sayalım. Virgülden sonra kaç basamağı olduğuna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 8 tane basamak var. O yüzden de 127 virgülden sonra 6, 7, 8, 8 basamak olduğu için 127 çarpı 10 üzeri eksi 8 dedik. Şu anda bizim virgülümüz burada. Eğer bunun bilimsel gösterim olmasını istiyorsak bu sayının 1 ile 10 arasında olması gerekiyordu hatırlıyorsanız. 1 olabilir ama 10 olamaz. O yüzden bu sayının 1 ile 10 arasına denk gelebilmesi için virgülün şuraya kadar gelmesi lazım. Yani 1,27 olması lazım. Eğer siz virgülü 2 basamak sola kaydırırsanız onun kuvveti 2 artar. Eksi 8'e eğer 2 arttırırsanız 10 üzeri eksi 6 olur. O halde 1,27 çarpı 10 üzeri eksi 6 bilimsel gösterim, yani doğru cevabımız Bursa seçeneği olacaktır arkadaşlar. Yine bize bir soru vermiş. Bize böyle bir soruda diyor ki işleminin bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle biliyorsunuz ki üslü sayılarda çarpma yapmak için ya tabanlar aynı olmalı üstleri toplayın ya da üstler aynı olmalı tabanları çarpın. Bir kere üstler aynı değil burada. Tabanları da eşitleyemem. Ama büyük üssü yani 2 üzeri 8'i üssünü 7 yapabilirim. Nasıl yapacağım bunu? Şöyle yapacağım. 5 üzeri 7. 2 üzeri 8 yerine 2 üzeri 7 çarpı 2 üzeri 1 yazacağım. Böylece 2 üzeri 8 olacak. Ve bir de biliyorsunuz ki 3 üzeri 3'ümüz var. Bu tamam. Şimdi burada üstler aynı iken tabanların çarpıldığını biliyoruz. O halde bu ifade bizim için 10 üzeri 7 olacak. 3 üzeri 3'ün değerini 27 diye biliyoruz. Bu da 2. 27 çarpı 2'den bu ifadenin değeri 54 olacak. O halde bu ifade bizim için 54 çarpı 10 üzeri 7 oldu. Bana bunun bilimsel gösterimini sorduğuna göre benim virgülüm şu anda burada. O halde bilimsel gösterim olması için şu sayının 1 ile 10 arasında olması lazım. O yüzden virgülün bir basamak sola kayması lazım. O halde virgül bir basamak sola kayarsa 5.4 olur. 5.4 1 ile 10 arasındadır. O yüzden de bir basamak sola kayınca onun kuvveti 1 artar. O halde 5.4 çarpı 10 üzeri 8 olur. 5.4 çarpı 10 üzeri 8 doğru cevabımız da Denizli seçeneği olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda sayısının bilimsel gösterimi a çarpı 10 üzeri x, sayısının bilimsel gösterimi b çarpı 10 üzeri y'dir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Önce virgülden sonraki basamaklarımızı bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamak var. 3 çarpı 10 üzeri eksi 6.
Bununsa kaç tane sıfır var onu sayacağız. 1, 2, 3, 4 tane sıfır var. Bu da 2 çarpı 10 üzeri 4. Şu sayı 1 ile 10 arasında olduğu için demek ki bu bilimsel gösterim. Yine 2 sayısı da 1 ile 10 arasında olduğu için bu da bilimsel gösterim. O halde A çarpı 10 üzeri x'e eşittir bu. Bu da B çarpı 10 üzeri y'ye eşittir. Peki buradan nasıl bir sonuç çıkartırız ortaya? O zaman A'nın değerinin 3 olduğunu, X'in değerinin de eksi 6 olduğunu söyleyebiliriz. B'nin değerinin 2 olduğunu, Y'nin değerinin de 4 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi A 3, B 2'dir. O zaman bu doğru. X eksi 6, Y 4'tür. Bu da doğru. A B'den büyüktür. A'nın değeri 3, B'nin değeri 2 olduğu için A B'den büyüktür. Doğru. X Y'den büyüktür. Eksi 6 artı 4'ten büyük değildir. O yüzden de yanlış olan Ceyhan seçeneğidir. Dolayısıyla da bu şekilde bunu ifade edebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi biz bu videomuzda size üslü sayılar konusunun konu anlatımını destekleyen kazanım kavrama yani konu kavrama sorularını çözdük. Bir başka videomuzda ise üslü sayılarla ilgili beceri temelli yani senaryo temelli sorular dediğimiz LGS sınavının formatına uygun sorular çözeceğiz. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.